7, 8, 10.
Ertuğrul, sana ne sürprizimiz var? Bak getiriyorum. Bak getiriyorum. Heyecanlı mısın? Çok güzel bir oyun oynayacağız seninle. Aa, işte bu.
Son boyaması.
Kum boyaması aldık. Hani çok istiyordun ya sen bundan.
Nerede son boyaması? Nerede sonlar?
Anneciğim bak nasıl oynayacağız, öğreteyim mi sana?
Hı hı.
Hadi gel bakalım.
Anne nerede sonlar?
Efendim anneciğim. Bak böyle. Bu boyaları böyle dökeceğiz kumların üstüne anneciğim.
Sonlar. Nerede sonlar?
Pardon, kumların diyorum. Buradaki resimlerin üstüne.
Bunlar sonlar.
Bu resimlerin üstüne dökeceğiz anneciğim kumları. Beğendin mi?
Önemli nerede?
Bunlar işte kumlar bak. Tüplerin içindekiler kum anneciğim, görüyor musun?
Bunlar da boya mı?
Hayır, bunların böyle etiketlerini çıkarıyoruz. Bunların böyle tek tek. Sonra bunun hangi rengin olmasını istiyorsak ona basıyoruz.
Bir.
Anneciğim bir tane tepsi alalım dedik. Çünkü bunları böyle dökeceğiz ya, yerlere çok dökülmesin örtülere diye. Ne yapıyorsun oğlum? Açmaya mı çalışıyorsun? Ama onları açmadan önce şunları bir çıkarır mısın hepsini? Hepsini bir çıkar bakayım şöyle şuradan. Şöyle bütün renklerimizi yan yana dizelim bakalım kaç tane rengimiz varmış. Çıkarabiliyor musun anneciğim?
Buradan tutuyor.
Nasıl çıkıyor?
Bu.
Aa, ters orası, böyle değil. Bak böyle. Bak böyle elini ittiriyorsun. Bak çıkıyor. Bak. Hop. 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 Gördün mü? Ne kadar kolay çıkıyor. Bak elimizle ittiriyoruz böyle. Evet, kum boyası yapacağız. Bunlar kuma benziyor arkadaşlar.
Ben tuvaleti
Kum gibi yapmışlar böyle.
atıyorum.
Bunları böyle kum gibi ne yapacağız?
Aa, beyaz atıyorum.
Bunların üzerine dökeceğiz ve buradaki şekil ortaya çıkacak. Şimdi dökmeden önce mesela şu kenarı tutup böyle, sanırım burada cımbızı vardı. Şununla birlikte tutuyoruz. Ve kaldırıyoruz galiba şöyle.
Anne niye atıyor ya?
Ben de bilmiyorum. Ben de tam bilmiyorum. Ertuğrul, tutup kaldırır mısın cımbızla böyle?
Nasıl tabii?
Cımbızla tut kaldır. Aa, yapışıyor elime. Aa, yapıştı. Kaldır onu. Kaldır elinle, olmadı. Elinle kaldır. Ama şekli bozdun. Bir dakika anneciğim, şekil bozuluyor. Hey. Bir dakika. Şimdi. Şimdi bu etrafı hangi renk yapmak istersin anneciğim? Mavi yapalım mı?
Ben de
Ne yapmak istersin aşkım?
beyaz.
Beyaz mı? Ama zaten beyaz burası Ertuğrul. Bence beyaz yapma. Anneciğim zaten beyaz ama etraf. Oraya dökülmüyor. Oraya değil. Şu kenarlara bak. Şuradaki boşluklar var ya. Oralara döküyorsun.
Dök. Madem beyaz olsun istiyorsun, beyaz yapalım bakalım. Her yere dök, her yere.
Birazcık birazcık da
Bütün beyaz yerlere. Bak böyle. Bak beyaz oldu.
birazcık da sürdüm.
Ama sen çok karıştırıyorsun. Öyle olmaz ki. Tek bir renk yap. Mesela bu beyaz yerleri komple mavi yapman gerekiyor. Ya da kırmızı ya da hangi renk istersen.
Biraz siyah yatacağım.
Tam siyah yapalım hadi. Bu senin resmin olacak anneciğim. Senin resmin olacak bu. Ver ben sana yardım edeyim bakayım nasıl açılıyormuş bu. Ha böyle kafasını kaldırıyorsun, çevirme. Böyle kafasını kaldırıyorsun. Bak kafasındaki tıpa var ya, bunu böyle kapattım, açtım. Hah. Şimdi bu beyaz yerlere dökeceksin anneciğim. Ha? Sırayla sırayla gezdir gezdir. Bütün beyaz yerleri gezdir. Bütün beyaz yerleri gezdir. Beyaz yerleri anneciğim. Bütün beyaz yerleri gezdir. Hadi.
Anne, anne bu da siyah.
Ha? Hangisi?
Bu da siyah.
Evet anneciğim, o da siyah. Şimdi bu beyaz yerlerin hepsini gezer misin anneciğim?
Anne, bundan da dökeceğim.
Hı. Ha, tamam al.
Bu da soruyor.
Ah, dur bir dakika, açamadım.
İkincinde dökeyim mi ikinde?
Dök. Ama beyaz yerlere döküyorsun anneciğim, tamam mı? Hadi. Beyaz yerlere, sarı yerlere değil anneciğim. Bak yapışkanlı olan yerler buralar. Buralara yapışıyor. Dök. Ama gezdir böyle. Komple bütün beyaz yerleri böyle gezdireceksin.
Ben yatamıyorum ya.
Gördün mü? Yapamıyor musun? Kıyamam, ben sana yardım edeyim mi? Oo.
Tutuyorum.
Ama hep aynı yere dökme. Bak böyle farklı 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 yerlere dök. Hadi bakayım. Yapabilirsin, sana güveniyorum.
Ya tuttu buraya.
Ya.
Ben yatamıyorum ya.
O zaman ver anne sana yardım etsin. Yapabilir miyim ben?
Hı. Ben bunu yatacağım.
Sen onu mu yapacaksın? Tamam bak çekil. Bak işte böyle. Çok kolay, görüyor musun? Bak böyle gezdiriyorum. Bak. Gördün mü? Hiç zor değil. Tamam ziyan etme, bitirme hepsini. Sonra yine lazım olur. Sonra yine lazım olur anneciğim. Şimdi bak bekle.
Şimdi bundan. Şimdi
Bak böyle bak bak. Ertuğrul.
mavi, mavi şimdi.
Hey Ertuğrul, Ertuğrul nasıl oldu bak. Şurada biraz boşluk kaldı. Şu boşluğu yapalım bir. Ama o boşluk neden kaldı biliyor musun?
Ya tuttu.
Hatırladım, o boşluğa sen beyaz dökmüştün. Ondan yapışmıyor. O boşluğa sen beyaz dökmüştün ya. Ondan öyle oldu orası. Evet, o beyazlık, sen oraya beyaz renk dökmüştün. Ondan oldu anneciğim.
Anne şimdi bak. Anne.
Yok anneciğim bak şimdi. Şimdi burasından tutuyoruz.
Bak buraya.
Oraya mı döküldü birazcık? Tamam olsun, mühim değil.
Sen de bunu az.
Ama şimdi biraz bekle, şunu kaldıralım anneciğim. Bunları bırak. Bak şunu şöyle kaldıracağız şuradan. Bana yardımcı ol. Tutar mısın şeyi? Kağıdı tutar mısın anneciğim? Kalkıyor yukarı. Yok onu değil, onu değil. Şeyi tut. Altını tut. <laughs> Anlatamadım. Dur.
Şuna böyle bastır eline, kalkmasın yukarı. Hah, aferin. Bastır eline, yukarı kalkıyor çünkü. Hey hey, yapacağız yapacağız, çok güzel olacak. Ay çok heyecanlı. Ay çok heyecanlı. Yırtılıyor bu. Yırtılıyor bu. Yırtılma tamam tamam, yırtılma tamam. Çıkardık. Tamam mı anneciğim? Şimdi mavi mi boyayacaksın? Hadi.
Şimdi bunu boyayayım mı? Boyayayım mı bunu?
Anneciğim hayır hayır, bu daha bitmedi ki. Şu beyaz yere dök bakayım maviyi. Hadi bakayım her yerine. Ha, bütün beyaz yerlere, tek yere değil. Bak tek yere döküyorsun. Böyle yapmayacaksın bak. Bütün beyaz yerlere böyle böyle bak. Tuz yapıyorsun yani, böyle tuz atar gibi yapacaksın. Hani tuzu atıyorsun ya böyle anneciğim, gördün mü? Onu açmana gerek yok ki.
Bu da mavi ya.
Zaten bu yeterli.
Bu da mavi.
O da mavi ama yeterli. Artık dökmemize gerek yok ki. Tuz atar gibi dök. Tuz atar gibi. Bak böyle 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 böyle. Tamam.
Şimdi.
Şimdi ne yapıyoruz? Bak şimdi bu rengi yapmadık tam. Tam oturmadı bu renk bak. Böyle böyle. Hey, bu renk her yere oturdu. Bu renk her yere geçti. Vay, işte bizim mavi boyamız da çıktı ortaya. Ertuğrul yavaş yavaş bir şeye benziyor artık. Neye benziyor? Artık galiba bir kepçe çıkacak buradan. Ha? Kepçeye mi benziyor bu?
Hı hı. Şimdi.
Evet, şimdi şurayı da kaldırıyoruz.
Açın.
Hop.
Açın bir.
Ay bir dakika. Ay kalktı. Hadi. Hadi anneciğim, tuz atar gibi yemeklere tuz atıyoruz ya, onun gibi her yerine at. Tek yere dökme. Böyle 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 böyle. Bitti.
Tedavi mami yatayım ya.
Tekerlekleri de mavi istiyorsun. Tamam bak şimdi anneciğim. Anneciğim bak.
İstedim.
Anneciğim bak, böyle böyle dağıtıyorum. Böyle böyle her yere gitsin diye.
Şimdi bu.
Wow!
Anne şimdi bu.
Çok güzel oldu. Anneciğim bak, buna geçeceğiz ama bekle, daha bunun sarı kısımları bitmedi. Sarı kısımlarını bitirelim, ona geçeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Sabırlı olur musun biraz?
Sonra da mor.
Tamam.
Mor.
Ben sizin için diğer arkadaki tekerlekleri çıkardım arkadaşlar.
Çok heyecanlı.
Biraz zor olduğu için, uğraştırdığı için ben önceden çıkardım. Şimdi Ertuğrul tabii ki dayanamıyor, hemen dökecek. Dök anneciğim ama tek yere dökme. Her yere. Her yere, her yere böyle.
Sen de ya.
Böyle tamam, yeterli. Çok döküyorsun sen anneciğim. Şimdi biraz sallar mısın bunu? Hadi onu tut, biraz salla. Salla her... Hayır, dökmeyecektin. Sallayacaktın her yerine gelsin diye. Anneciğim bak böyle. Bak şimdi böyle böyle yapıyoruz ya. Bak şimdi anneciğim böyle tutuyorum ve sallıyorum her yerine gitsin diye.
Ben bilmiyorum ya.
İşte öğrenmiş oldun. Tamam mı? Öğrendin mi? Bak böyle böyle her yerine gidecek böyle salladığım zaman. Dökmüyorum. Bak böyle yapıyorum anneciğim. Böyle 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 böyle. Her yerine gitti. İşte Ertuğrul'un tekerleri de mavi pardon mor mor çıktı ortaya. Beğendin mi anneciğim?
Şimdi O yatayım mı?
Şimdi ona geçmek istiyorsun. Ne kadar sabırsızsın. Bu daha bitmedi ki Ertuğrul.
Anne tutuyor.
Evet, Monster Truck galiba, bakayım.
Anne bu senin mi?
Göster anneciğim, senin de orada Monster'ın var.
Aynısı değil mi? Bunun aynısı ne bunun?
Galiba. Ne kadar çok benziyor değil mi?
Aynısı değil mi bunun?
Evet galiba aynısı anneciğim. Ama gel hadi, bunu bitirmedik.
Aynısı değil mi?
Evet ama daha bunu bitirmedik anneciğim.
Sen bunu da işte değil mi?
Sonra ona geçeceğiz tabii ki. Bu bitsin önce.
Anne!
Efendim.
Çayı da var ya burada.
Tamam, sarı yapalım kepçeyi o zaman. Ben yine sizin için söktüm arkadaşlar.
Değil.
Sarı yerleri. Her yerini anneciğim.
Yardım et ya bana.
Tamam oğlum, yardım edeyim sana. Ver bakayım. Şöyle.
Bana bunu açayım.
Bak. Böyle böyle tuz atar gibi yemeklerimize nasıl tuz atıyoruz? Onun gibi böyle böyle atıyorum işte, gördüğün gibi. İşte bu kadar kolay anneciğim. Tuz atar gibi atıyorum.
Bu da anne, bu da toyu.
Ama sen tek yere döküyorsun. Tek.
Bu da toyu anne.
O daha mı koyu? Ama tek yere atma. Böyle her yere birden atacaksın. Bak böyle böyle böyle. Hı. İşte bak, yeni yeni öğreniyorsun. Ya yine tek yere atıyorsun ve ziyan ediyorsun. Bak şimdi sallıyoruz Ertuğrul. Salla. Salla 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 salla. Salla salla ve gri oldu. Çok güzel oldu anneciğim. Bakar mısın ya? Çok harika oldu.
Ne oldu Duyi?
İşte bunların hepsi bak gri renk. Gördün mü?
Şimdi buna geçiyor.
Şimdi sadece kepçemiz kaldı. Bunun rengini de bir renk yapalım. Sonra bitiriyoruz.
Anne, dörtüyü de var ya.
Gözleri de var oğlum, evet. Evet arkadaşlar, ben yine sizin için söktüm.
Onu da.
Dök anneciğim. Şurasında birazcık hasar verdim çıkarırken yanlışlıkla. Hadi dök anneciğim. Yemeğimize tuz atar gibi her yerine at. Her yerine at anneciğim.
Sen at ya bunu sen.
Ben atayım, tamam. Bak böyle tuz atıyoruz.
O çekçesine attı. Anne ya bana yatırıyor.
Ama eline yapışıyor. Çeker misin elini?
Ne yatırıyor ya?
Dur anneciğim.
Anne niye yatırıyor ya?
Şu sarı yerleri de bilerek çıkarmadım. Sarı boyanmış gibi olsun diye. Çünkü o renk yakışmıştı zaten traktöre. O yüzden çıkarmadım.
Tiyatroyu ben dedi.
Evet, şekli ortaya çıktı ne oldu değil mi anneciğim?
Nasıl?
Bence çok hoş bir şey.
Çok tane.
Biraz da sen döker misin oğlum?
Çok tane oldu mu?
Çok güzel, tabii ki çok güzel anneciğim.
Düşün mü?
Hadi dök, kepçesine dök.
Ben de bana.
Kepçesine dök biraz. Kepçesine dök anneciğim. Biraz öndeki kepçesine dök istersen.
Çok güzel bir şey çıkıyor ortaya.
Gözüne de döküyorum anne.
Gözüne de dök ama gözünü zaten boyamıştık. Gri yapmıştık.
Aha.
Şimdi bitirdik. Sallıyoruz bakalım. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle sallıyoruz. Her yer turuncu mu? Turuncu mu? Ve ta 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 tam. Şurası hasarlı olduğu için arkadaşlar görüyorsunuz nasıl olmuş. Bak turuncular bile gitmemiş oraya. Şuraya da sen beyaz döktüğün için kötü oldu. Olsun ama ilk denememizdi.
Anne şimdi bunda siyah.
İlk denememize rağmen bence çok güzel oldu. İlk defa yaptık çünkü biz bunu Ertuğrul'la. Çok hoşumuza gitti. Bunu saklayalım Ertuğrul, tamam mı? Bu bizim ilk kum boyama resmimiz. Saklayalım bunu, tamam mı? Atmayalım. Nereye döküyorsun? Bir dakika anneciğim, ona geçmedik ki daha. Daha bunları, ama bunları çıkarmamız lazım, etiketleri. Bunu da başka bir videoda yaparız.
Tamam. Ya hayır.
Şimdi bu videoyu bitiriyoruz. Tamam, ben yine sana yapacağım onu.
Anne de yatayım.
Tamam, yaptıracağım anneciğim ben sana. Şimdi bu videoyu kapatıyorum ya. Hadi el salla.
Bugün yatayım anne lütfen.
Tamam, bugün yapacağız ama bu videoyu kapatıyorum sadece. Videoyu kapatmak için el sallar mısın?
Tamam.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Yatayım.
Görüşmek üzere.
Yatayım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.